Hepinize merhaba arkadaşlar. Ece ile Oyundayız kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Oyunun ismini arkadaşlar videonun açıklamasına ve videonun başlığına koyuyorum. Şimdi hızlıca oyunumuza başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle bu oyundan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi bir tane kare var orada. O kare arkadaşlar biz benim ve çivilere basmadan duvarların üstünden geçerek arkadaşlar oyunun sonuna gitmeye çalışacağız ve hızlıca gidiyoruz. Acaba geçebilecek miyiz arkadaşlar? Yanıp duruyorum ama bir saattir. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir saattir geçemiyorum. Bir saniye, şu şekilde oynarsam nasıl olur? Bakalım. Arkadaşlar bir saniye bakın şu şekilde. Bir, bir tık daha zorundan oynayacağım. Bakalım ne kadar zormuş. Acaba ne kadar daha zor? Evet. Evet. Arkadaşlar ben öbür oyundan devam edeyim. Bakalım geçebilecek miyim? Arkadaşlar acaba karemin rengini mi değiştirsem? Bir saniye, rengini değiştireceğim. Şuradan hemen rengini değiştirelim. Bir saniye onun. Buna bu çok benziyor. Neyse. Hemen arkadaşlar şuradan renge geçelim. Acaba hangi renk olsa? Şu yeşili yapacağım arkadaşlar. Hemen geçelim o zaman. Bakalım oynayabilecek miyiz? Bakın ağzı ve gözü e, mavi oldu. Kendisi ise yeşil oldu arkadaşlar.
Bakalım geçebilecek miyiz? Arkadaşlar bu arada yorumlara adını yazan ilk gelen beş ismi okuyacağım arkadaşlar. İlk gelen beş ismi okuyorum. Bir de arkadaşlar bu e, bu videoyu Elif diye bir arkadaşım var. O çekmemi istedi bu videoyu arkadaşlar. Ben de o yüzden çekeyim dedim. Acaba geçebilecek miyim? Arkadaşlar şuranın arasından düşüyorum. Bunun daha kolayı yok mu ya? Bakar mısınız şuna? Arkadaşlar bir türlü geçemiyorum. Hadi. Arkadaşlar bu arada size bunu göstereceğim. Bu oyunu oynayanlar arkadaşlar şunu bir denesin bakın. Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi var. Onun bir yanı bende kilitli. Bu kısım aşırı zor bakın. Bir saniye ya. Bu kısım zor arkadaşlar. Bir de şurada bir tane daha yer vardı. Hangisiydi o? Bir saniye arkadaşlar. Buydu galiba. Yok bu da değil ama neyse bunu bir deneyelim. Arkadaşlar bu bayağı zor. Ben en kolayına geri dönüyorum. Bakalım. Bu ne şimdi? Hı. Bakalım şimdi geçebilecek miyim? Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayanlar en zor seviyesini deneyebilirler. Gerçekten çok zor. Orayı geçen varsa arkadaşlar son bölümü e, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bir de hangi, dediğim gibi hangi videoyu çekmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca geçmeye çalışıyorum ama olmuyor. Hadi. Burayı da geçersem. Arkadaşlar şu aralar zor, hani boşluklu var ya. Orası zor oluyor bayağı. Bakın göstereceğim neresi olduğunu. Arkadaşlar bakın burası biraz zor. Bakalım geçebilecek miyim? Arkadaşlar bu arada bu videoyu yüklemek isteyenler e, bu videonun açıklamasından bir de bu videonun başlığından arkadaşlar bakabilirler oyunun ismine. Arkadaşlar bir türlü geçemiyorum. Bir sonraki eli deneyeceğim. Bu kısmı deneyeceğim bir de arkadaşlar. Bakın buradan kendi zıplatıyor, buradan siz zıplıyorsunuz. Buradan da zıplayayım, buradan da. Arkadaşlar yanlışlıkla kendim zıpladım. Hop. Ah be. Hop hop. Hop. Arkadaşlar orada zıplasaydım geçiyordum o kısmı. Evet. Hadi. Yüzde dokuzunu tamamladım. Arkadaşlar ya çok zor. Bu turdan devam ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar geçemiyorum. <laughs> Arkadaşlar geçemiyorum. Bir saniye. Bunu deneyeceğim. İyice zorları denemeye çalışıyorum ama. Bu zor gösteriyor biraz. Bunu da deniyorum şimdi. Gerçi ben daha ilkini bir bitireyim. Öyle bunlara geçerim. Bir sonraki serilerinde falan geçerim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videonun serisinde gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, geçtim o kısmı ve burada yandım. Hadi ya. Hadi. Arkadaşlar attığınız yorumlara e, neyse şurayı bir geçersem. Arkadaşlar sonradan çok basmasaydım zıplamaya geçiyordu. Hadi ya geçeyim. Arkadaşlar bir türlü geçemedim. Şimdi son iki kere daha yandığımda arkadaşlar bir sonrakine geçeceğim. Yani son şimdi yandığımda artık videoyu kapatacağım ve kapatıyorum. <clears throat> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.